Abidin bunlar parayla kazanılmamış. Dostlukla kazanılmış değerler. Adam gözünü kırpmadan devretti.
Hakkımızda hayırlısı abi.
Amin güzel kardeşim. Artık iş sana düşüyor Abidin. Bu tırların bir bakım onarım için elden geçmesi lazım.
Şart abi.
Şoförlere de bak. Çok gerekmedikçe kimseyi işinden etme. Alıştıkları düzende gidelim Abidin.
O mümkün değil abi.
Ne demek mümkün değil?
Alıştıkları düzen bize uymayabilir abi. Ama yok sen düzenin detaylarını bilip devam ettirelim diyorsan aklımızda bulunsun abi, hiç evlenmeyelim. Çoluğumuzdan çocuğumuzdan çıkmasın bu iş.
Ne alakası var güzel kardeşim? Biz mal getirip mal götürüyoruz. Uyuşturucu bizim işimiz değil.
Abi bu tırların hepsinin zulası vardır. Bu zulaların hepsinin de muhakkak bir yerde kaydı vardır. Bu şoförlere kaç para vereceğiz abi?
Bu da mı benim işim Abidin?
Ayda 2000-3000 bir şey kazanırlar kazanmazlar. Şeytan kulağından girse bunların, bir seferde 10.000 verse Allah bin bereket verse.
Bizden gizli nasıl mal taşıyacaklar Abidin? Hepsi yanar.
<laughs> Abi senin benim gibi saf mı bunlar? Yakalandıklarında mal benim desinler. Tuncay Kantarcı yüklemiş gönderiyor. Benim haberim yok deyip sıyrılacak işte.
Bütün tırları kontrol ettir Abidin. Zulalarını mulalarını söktür.
O kolay abi. Ya bir söktürdükten sonra birisi yolda yeni zula yaptırırsa?
Bunun önüne nasıl geçebiliriz abi?
Teknolojik olarak tırları izleme fırsatı var tabii. Ama Allah işi, kul işinden daha sağlam çalışıyor abi. Ona da bir fırıldak bulur. En temizi şoförleri tek tek yeniden seçmek.
Hemen satalım bu tırları Abidin. Hakikaten Allah cezasını versin bu tırların.
Tozcunun tırını hangi saf alır abi? Haşa minel husur.